Uyanmışsın.
Bir şey mi oldu?
Bilmem. Onu sen söyleyeceksin. Aysun nerede? Seninle gelmedi mi?
Ne Aysun'u Sibel, ne diyorsun sen? Ha? Hadi hazırlan hadi. Hadi uçağa geç kalacağız.
Pardon, sen nasıl konuşuyorsun benimle? Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Gerçekten ne diyeceğimi şaşırdım. Dün söylediklerine bak, şimdi şu tavrına bak.
Bekle bekle. Kusura bakma. Ben dün gece pek uyuyamadım. Kafam biraz karışık.
Sanki iki farklı yüzün var Ramo. Biri sımsıcak, derin, yakın. Diğeri uzak, buz gibi. Alaycı, hatta aşağılayıcı. Ben hangisine inanacağımı şaşırdım.
Sen de öyle değil misin? Hı? Bazen Sibel, bazen Sibel Hanım. Değil misin?
Hiç beni suçlama. Eğer bu haldeysek sebebi sensin.
Merak ediyorsan söyleyeyim. Dün gece Aysun'la aramızda hiçbir şey olmadı.
<laughs> Niye merak edeyim ya senin? Bana ne? Ben sana sadece... Ne? Alkışlayayım mı seni? Arkadaşımla yatmadığın için sana teşekkür mü edeyim? Niye öyle bakıyorsun suratıma?
Olur da işler kötüye giderse... Hani senden daha yakın olduğum ölüm gelir beni bulursa ya da ayrı düşersek, bil ki aramızdaki o bağ hiçbir zaman kopmayacak.
Niye böyle dedin ki şimdi?
Dışarıda bekliyorum seni.